Bismillahirrahmanirrahim. Ve'alem ennel mezkûrete fil fevatihi nisfu esami hurufil mu'cemi. Abi vekimele Fuat. Selam Halil. Diyor bu surelerin başlarında zikredilen harfler fil fevat yani evail suver. Nisfu esami hurufil mu'cem. Mu'cem harflerinin yarısıdır. Mefhum? Yani mu'cem harfleri elif, B, T, F, C, H sonuna kadar ha. Tamam. Onlara mu'cem harfleri diyorlar. Nisfu esami hurufil mu'cem. Ve ye onlar da bunlardır. Yani bu surelerin başlarında olanlar. Ve ye el elifu vel lamu vel mimu ve sadu vel ra'u vel kafu vel ha'u vel ya'u vel aynu vel ta'u ve sinu vel ha'u vel kafu vel nun fi tis'in ve işrine sureten ala adedi hurufil mu'cem. Anlaşıldı mı? Yani bunlar şeydir ha. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, 14, 10, 28. Ne var ya?
Hı.
İşte bunlar yani bu elif, lam, mim, hayn, ayn, sin, kaf bu harfler yani surenin başında olanlar bunlardır. Bu normal Arapça harflerinin yarısına takabül eder. Eğer eli şey edilse yani o şey işlerine hesaplansa.
Nokta.
Bak huruful mu'cem o demiş yani izâ udde fîhel elifu harfen asliyen. Elif de sayılsa o zaman şeydir. Şeydir, yarısıdır. Ama elif sayılmazsa o şey değildir. Yani yarısı değildir. Mefhum?
Mesela.
Acmu en naqs bisawda tekul acem min hurufil mu'cem hurufil mutekatti'a evet. Bak mesela mu'cem, o mu'cem kelimesi üzerine de mesela huruful mu'cem diyorlar ya harflere. Şimdi mu'cem mesela Seyda Mele Musa da almış, şey de almış, İklil de almış. Demiş el ucmu en naktu bisevad. Yani öyle siyahla noktalamak. Sevadi ve gayri. Yani siyah ve siyahın dışında. Tekulu acemtul harfe yani nokta koydum. Ve minu huruful mu'cem. Huruful mu'cem de buradan gelmedir. Ucumden. Ve hiyel huruful mutekatti'atu yahtasu ekseruha bin nakti min beyni sair hurufil esma. Ya tabi huruful mutekatti'a. Yani tek tek okunan yani el ma'dude ha. Mutekatti'a dedi el ma'dude. Yahtasu ekseruha bin nakti min beyni sair hurufil esma. Yani çoğu aslında noktalıdır. Hepsi noktalı değil, çoğu noktalıdır.
Ve kad şa'a fi kelamil musannifin takhsisul mu'cemeti bil menquteti ve tesmiyetu gayriha muhmeleten. Yani noktalı olana mu'cem diyorlar. Noktalı olmayanlara yani meşhur musannifler. Noktalı olmayanlara da muhmel diyorlar. وقد يقال إن الهمزة للسلب بمعنى إزالة العجمة كأنه لما نقط صار إبهامه والتباسه. Yani a'ceme yani ezhebe ucmetehu, ezhebe ibhamehu. Nokta konulduğu zaman o ibhamı gittiği için ona mu'cem demişler. O manada da kullanılmıştır. Ama burada yani evet. Burada mesela huruful mu'cem dediği o elif, ba, ta, sa şununa kadar. O zaman eğer noktalama yani noktalı olanlar anlamındaysa niye mu'cem diyor? Çoğunluk noktalı olduğu için öyle diyorlar. Mefhum?
Hı. Evet Seyda.
Evet.
Ve hiye o yani el huruful mezkureti fi avail suver. O mu'cem harfleri değil. Mu'cem harfleri zaten biliyorsunuz 28'dir ya da evet ya da 29 tanedir. İşte onlar da bunlardır. Ve el elifu ve lam vel mim ve hiye bu mu'cem harfleri değil. Yani el huruful mezkureti fi avail suver bunlardır. Zaten öyle mana etmişti. Fi tis'in ve işrine sureten tabi bunlar 29 surenin içinde gelmişlerdir. Ala adedi hurufil mu'cem zaten mu'cem harflerinin sayısı da 29 tanedir. Mefhum?
Evet.
Evet Seyda.
Yani onun için mesela o nisf demiş ya ve hiye nisf demişti.
Hı.
Neredeydi nisf?
İlk satırda Seyda.
He? Ve alem ennel
Nisf.
Nisfu huruful mu'cemi.
İlk satır Seyda.
ve yel elif ve lam ve müştemiletun ala yok o değil.
İlk sıra Seyda.
İlk.
Yukarıda ilk sıra.
Ennel mezkuret ha nisfu esami hurufil mu'cem diyor ya.
İlk satır.
Elifi saymasak nisiftir. Bunlar 14 tanedir ya. 14 tane
Evet Seyda.
Hı hı.
14 tane 28 kabul etsek o zaman elifi saymıyoruz. Ama elifi sayarsak yani bir eksik yarısından bir eksiktir bunlar. Çünkü bunlar 14 tanedir. O zaman mu'cem harfleri 29 tanedir. Mefhum? Onun için mesela fi tis'i ve işrine sureten ala adedi hurufil mu'cem dediği yani 29 surede mu'cem harflerin sayısınca o zaman elifi sayıyoruz 20, 29 dediğimizde.
Evet.
Mefhum? Buradan nisf dediğimiz zaman elifi saymıyoruz. Ve bunlar onların yarısıdır. Ama burada 29 dediğimiz zaman elifi de sayıyoruz. Ancak o şekilde olur. Ve hiye müştemiletun ala ansafi ecnasil hurufi. Evet. Yani harflerin cinslerinin yarısını kapsarlar.
Mesela feminel mehmuseti nisfuha as-sad vel kaf vel ha vel sin vel ha. Mesela mehmus harflerinden yarısı var. Bu anlaşılıyor mu? Bak ve hiye müştemiletun ala ensafi ecnasil huruf. Harflerin cinsleri var. Mesela mehmuseler var. Mesela mechuleler var. Mesela gelecek şimdi. Mesela rahvet olanlar var.
Şedid.
Müşeddede olanlar var. Bunlar cinstir. Bunlar her birisinin, her bir cinsin yarısı var içinde.
Evet.
Ensaf yani nisf. Ala ensafi ecnasil huruf. Mefhum?
Hı hı.
Evet.
Yani bu Fevatih surede gelen harfler ve o da ona racaattir zaten. Gelen harfler müştemiletun ala ensafi ecnasil huruf. Yani hangi cins varsa yarısı bu harflerin içinde var. Bu Fevatih surede yani surenin başındaki olan harflerin içinde var. Hangi cinste varsa yarısı bunların içinde var. Feminel mehmuseti nisfuha mesela es-sadu vel kafu vel ha'u ve sin vel ha. Mesela mehmus olan kısımdan bunlar hepsi var. Yani yarısı var. Sad var, kaf var, ha var, sin var, ha var. Demek ki toplam o zaman mehmus harfleri nedir? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki 10 mudur? He? Ne zannettin? Öyle. Aha. Ket.
Şöyle bu.
Niye bazen kendiliğinden düşüyor ya? Ha geldi. Ne zannediyorsun mehmus çend heb?
Dehebin herhalde baba. Çine?
Demek de hebin o anlaşılan o.
Evet.
Ha.
Mesela minel mehcureti mechur. Yani o sesli harfler diyorlar ya. Nisfuha mesela yarısı var. El elifu vel lamu vel mimu vel ra'u vel aynu vel ta vel kaf vel ya vel nun. Demek o zaman bunlar da iki şey edeceksin.
Evet.
Mesela mine şedideti nisfuha yani şedid cinsinden olanların yarısı yine bunların içinde var. Mesela elif vel kaf vel ta vel kaf.
Evet.
Ve minel rahveti nisfuha yine mesela o şey okunanlar yumuşak. Ve yarısı var.
Bir harf.
El lamu vel mim vel ra vel sad vel ha vel ayn vel sin vel ha vel ya vel nun. Mesela minel mutbikati o müstealiye diyorlar ya istila harfleri herhalde. Ne var ya?
Evet.
Nisfuha as-sadu ve ta. Demek ki onlar da dört tanedir. Gerçi bana ezber buna mele Fuat.
Evet.
Nasıl oluyor bana? Ve minel münfetihati münfetihe mi? Nisfuha
Evet.
Melih.
yarısı var. Münfetihe evet. Münfetihedir. El elif ve lam vel mim ve ra vel kaf vel ha vel ayn ve sin vel ha vel kaf vel ya vel nun filan. Ve minel müstealiyeti nisfuha mesela el kaf ve sad ve dad. Müstealiye burada da söylüyor. O da mutbakı burada müstaliye dedi. Ve minel münkhafidati mesela nisfuha el elif vel lam vel mim vel ra vel kaf vel ha vel ya vel ayn ve sin vel ha ve nun. Ve min hurufil kalkaleti nisfuha el kaf ve ta ve gayril evet. Yani demek ki her cinsin yarısı bunların için bu harflerde var.
Evet.
Evet.
Ve gayril mezkureti min hadihil ecnas meksuretun bil mezkureti minha. Farsi gobe. Meksuretun. Altı diyor meksuretun ey mağlubetun. Vel kesretu binisbeti ilelleti dükiret. Evet. Ve gayril mezkureti min hadihil ecnas meksuretun bil mezkureti minha. Bak meksuretun demiş Seyyid Meli Musa burada. Ey mağlubetun vel kesretu binisbeti ilelleti dükiret. Tamam. Dedik ve gayr mezkureti min hadihil ecnas. Bak bu cinslerden zikredilmeyenler dedik ya, bunlar mesela her bir cinsin yarısı var. Değil mi? Hepsi yok.
Evet.
O zikredilmeyenler meksuretun bil mezkureti minha. Yani mağlubetun bil mezkureti minha. Yani zikredilenlerden bu daha çok. Zikredilmeyenler yani mağluptur zikredilenlere göre. Yani zikredilenlerden daha çoktur. Mefhum?
Evet. Evet.
Ve kad alimte enne mu'zame şey yunezzelu menzilete kullihi. O zaman demek mezkur olanlar çoğunluktadır. Zikredilmeyenler çoğunluğun altındadır. Ya orada mezkuretin yerine dese ve gayr mezkureti min hadil ecnas kaliletun bin nisbeti ilel mezkureti daha rahat anlaşılır. Onu demek istiyor ha. Ve gayr mezkureti min hadil ecnas kaliletun yani bin nisbeti ilel mezkureti.
Evet. Evet.
O diyor meksuretun işte yani binay mechul zikrediyor. Zikredilmeyenler ism mef'ul olarak. Yani mağluptur. Yani o zaman zikredilenler daha fazladır. Sen zaten biliyorsun kural nedir? Mu'zame şey yunezzelu menzilete kullihi. Yani bir şeyin çoğunluğu zikredildiyse sanki hepsi zikredilmiş. O zaman bu harfler sanki mu'cem harflerin tümüdür. Fatih sureden yani surenin başında olan harfler sanki mu'cem harflerin tümüdür. Dolayısıyla fekenne Allah Teala addede alel Arab el elfaz elleti minha terakibu kelamihim. Sanki Allah Celle Celaluhu Araplere yani kelamları, lügatleri, dilleri ondan oluşan bütün lafzları sanki söylemiş oldu. İşaret ila ma marra mine tebkiti lehum. Tabi bu şey işarettir. Onları susturmaya. Önceden geçti ya. Ve ilzamül hücceti iyyahum. Onlara delille onları ilzam etmeye, yani onları durdurmaya. Yani bak sizin kelamınızın onlardan olduğu harflerden oluşan bir kitaptır ve siz onun bir benzerini değil, onun bir surenin benzerini getiremiyorsunuz.
Ve innema caat mufarrakatan ala suver. Peki bunlar niye bu harfler öyle surelere dağılarak dağıtılarak getirilmiştir? Yani mesela her bazı surelerde vardır ve farklı farklı surelerde dedi li enne i'adete tenbihi alel mütehadda bihi müellefen minha la gayr evsalu ilel garadi. O ennen haberidir. Lienne i'adete tenbihi alel mütehadda bihi, yani onunla tehaddi edilen, meydan okunanı öyle tekrar tekrar onu uyarmak, yani onu dile getirmek, müellefen minha, yani o tabi ondan telif edilerek o tembihi tekrarlamak, müellefen minha la sadece onlardan telif edilerek, yani tabi onlar harflerinde evsalu ilel garedi. Amaca daha şey eder, ulaştırır. Daha kolay ulaştırır. Ve keza kullu tekrar, zaten tekrarlar öyledir. Verede fil Kur'an. Kur'an'da gelen tekrarlar mutlaka yani bir şeyleri vardır. Bir gayesi, bir amacı var. Fel matlubu minhu temkinül mukarrar fi nüfusi ve takrir fi nüfusi ve takriruhu. Burada talep edilen, istenen o mukarrarı onların nefslerinde, zihinlerinde yerleştirmek, onu takrir etmektir. Mefhum?
Evet.
Yoksa eşhedü isale. Evet. Bu bitti. Velem teci ala vetiretin vahidetin. Tabi bir tarz üzerine gelmemiştir. Bir vetire yani bir tarz üzerine gelmemiştir. Yani farklıdır biliyorsunuz.
Evet.
Evet. Tarikatin vahidetin. Tabi bu tarz yani bir tarz, bir yol üzerine, bir tarz üzerine getirilmemiş. Bel uhtilifet adadu hurufiha. Mesela harflerin sayıları da değişiyor bazı yerlerde. Misu sad, kaf, nun, taha, tasin, Yasin, Hamim, Elif, Lam, Mim 3 oldu. Elif, Lam, Ra, Tasin, Mim, Elif, Lam, Mim, Sad 4 oldu mesela. Elif, Lam, Mim, Ra, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad daha fazla oldu. Hamim, Ayn, Sin, Kaf. Anlaşıldı mı? Yani velem teci ala vetiretin vahidetin bel uhtilifet adadu hurufiha feveredet ala harfin, yani uhtilifet yani böyle ihtilaf oldu.
Evet.
O biraz onun tefsiridir. Yani farklı gelmiş harflerin sayıları, yani feveredet ala harfin ve harfeyn ve thelâthetin ve arbaatin ve hamsetin, yani iki harf, bir harf, iki harf, üç harf, dört harf, beş harf üzerine kaadeti iftinanin fil kelam. Tabi Arapların kelamdaki tefennünleri gibidir. Yani tefennün nedir? Yani bazı farklılıklar yapıyorlar. Bazen mesela kâle kullanır, bazen mesela cae kullanılır, bazen tala, eta kullanılır, bazen yani bazen tefennün odur. Yani mesela aynı mana ama farklı lafzlar.
Yani o da burada amaç birdir ama farklı olarak kullanılmıştır. Biraz zaten kelamlarında da tefennün var. Yani farklılıklara önem veriyorlar. Mesela çünkü yani bir şekilde bir kelam söylendiği zaman belki bıkkınlığı meydana getirebilir. Ve kema enne ebniyete kelimatihim ala harfin ve harfeyn ila hamseti ahrufin seleke fil fatih hadel meslek.
Evet.
Yani nasıl ki mesela onların kelimatlarının binaları, yapılışları bir harf, iki harf, beş harf üzerine kadar gidiyor. Seleke fil fevatih hadel meslek. Tabi fevatihlerde de yani surelerin başındaki harflerde de bu yolu takip etmiştir. Sülike fil fatih hadel meslek. Yani o tabi o bina meçhul da okunabilir, bir de faal de okunabilir. Ben burada dikkatimi çeken 5'e kadar diyor.
Daha fazladır.
Belki asli harfler itibariyle derse bu doğrudur. Asli harfler itibariyle. Arapçada belki asli harfler. Ama zaid olarak kastedilse 6 harfa kadar da gider. Ama bina dediğine göre yani asli harfler. Ya bir harftir, bu harflerde olur. İki harftir, yine harflerde olur. İlâ hamseti ahrufin tabi isimlerde de olur. Seleke fil fatih hadel meslek. Mefhum? O mesela altı harfli gelenler isimlerde belki ya yoktur ya da varsa da çok az itibar edilmemiştir.
Evet.
Fiillerde de o ziyadeyle oluşuyor. Mesela istehrece gibi. Bu asli harfler hazar kastedilir. Onun için 5 demiş, 6 dememiş. Mefhum?
Evet.
Ve kema enne ebniyete kelimatim ala harfin ve harfeyn ila hamseti ahrufin, yani binaları yapılışları sülike fil fevatih hadel meslek, yani fevatihlerde de bu yol izlendi. Yani sülike okusa ya da selekallahu fil fevatih hadel meslek, yani Allah bu yolu kullandı. Ve elif lam mim ayetün haythu vakat. Mesela elif lam mim kullanılıyor ya. Bu nerede gelirse bir ayet olarak yani şey edilmiş, sayılmış. Ve keza elif lam mim sad ayetün. Elif lam mim ra lem tu'ad ayete. Mesela bir ayet sayılmamıştır. Yani o bir ayetin içinde zikredilmiş. Mefhum? Yani ayet olarak işaret koymuyorlar.
Evet.
Ve kezalike elif lam ra lem tu'ad ayeten fi suverihel hams. Beş surette gelmiş bir ayet sayılmamış. Ve tasin mim ayetun fi sureteyha.
İki surete gelmiş. Ve Taha ve Yasin ayetani. İki ayet olarak gelmişler. Tasin leyset bi ayetin. O Kur'an'a baktığın zaman bunları görürsünüz. Ve Hamim ayetun fi suveriya kulliha. Hepsinde bir şeydir. Hamim ondan sonra devam ediyor. O bir ayet sayılır.
Evet.
Ve Hamim ayn sin kaf ayetani. Ve kaf ha ya ayn sad ayetun. Birlikte zikrediyorlar. Ve sad ve nun ve kaf selâset ve lem tu'ad ayeten. Yani bakıyorsunuz orada işaret koymamışlar. Sad ve Kur'an-ı zikir beraber zikretmişler. Nun aynı şekilde. Nun vel kalem ve ma yesturun. Mesela kaf filan. Kaf vel Kur'an-ı Mecid. Ve hâzâ indel kofîn ve men adâhum lem ya'udde şey'en minha ayeten. Zaten kofiler bu şekilde söylediğimiz kofilerin yanındadır. Ve o kofilerin dışındakiler zaten hiçbirisinde bir ayet saymamışlar. Sadece yani Kur'an'dandır ama ayet olarak saymamışlar. Mefhum?
Evet.
İyi. İyi. Ve hâzâ ilmun tevkifiyun. Seyyid Ebu Musa demiş ilmun ve hâzâ ey sem'iyyun mevkufun ala sem'i mineşşâri'i leyse mebniyen ala ihtiyarina hatta nec'ale ba'da hâzihi fevâtiha ayeten dûne ba'din ve hatta en yukâle innehu terci'un bila muracca. Bel huve mebniyyun ala tevkifi min kibeli şâri'. Anladınız mı?
Evet.
Anlaşıldı. Orada şey var mı Seyda'da bir şey var mı? Sen niye bunu bana bırak? He?
Evet.
موقوفا على السمع تعين بعد هذه الفواتح دون بعد شيء على اختيار حتى كانت من تأتي في الشمال. Şey demiş. Ya tabii bunu söyleyince akla şey gelir. Şimdi biz dedik kofiler saymamışlar. Sem'i ise, tevkifi ise, la mecal kıyası fi ke marifeti suver. Surelerin bilinmesi gibi şey yoksa o zaman nasıl tevkifidir? Bu ihtilaf nereden çıkıyor?
Öyle şey demiş bak burada söyleyin. İklil demiş fe in qile vuku'l hilafi beynel e'immeti yedullu ala enne kıyasi mecalen fihi denilse, yani ihtilaf var.
Evet.
Nasıl kıyasa mecal yok? Ücibe bi enne mebnel hilafi innema huve sıhhat rivayeti ve ademuha. Yani rivayetin sahih olup olmamasından dolayıdır. Femen sahha indehu rivayetu enne lafza keza aye kâle bi kevni aye. Ve men la fela. Tamam.
Böylesi.
Yani o rivayete dayalı olduğu için ihtilaf yine yani sem'idir. Tabi bu sem'le bilinir ama ihtilaf nerededir? Yani o sem'in bazılarının yanında sabit olması, bazılarının yanında sabit olmamasıdır. Bazıları sahih onlara intikal etmiş, bazıları sahih olarak intikal etmemiştir. Onun için ihtilaf etmiştir. Güzeldir o. Bu ikilidir. Ve hâdâ ilmin tevkifin la mecâzel kıyası fî kemarifeti suver. Tabi tevkif yani sem'i bir ilimdir. Kıyasın bir alanı değildir. Surelerin bilinmesi gibi. Ve yukafu ala cemi'a vakfet tamam. Tabi hepsinde tam vakıf yapılır. İzâ humilet ala ma'nen müstakilin gayri muhtac ma ba'dehu. Eğer ma ba'dına ihtiyaç duymayacak müstakil bir mana haml edilseler tam bir vakıf yapılır. Yani orada durulur. Ve zâlike izâ lem tuc'al esmâ li suver. Tabi bu eğer sureler isim kılınmasalar. Ve nu'ika biha kema yun'aku bil asvat. Yani savutlar, ismu savutlarla telaffuz edildiği gibi onlarla telaffuz edilse. Ev cu'ilet vahdaha ahbare ibtidain mahduf ya da mahzuf müptedalara haber olsalar yine tam bir vakıf olacak. Yani mesela ke kavli elif lam mim ey hâzihi elif lam mim. Orada duracaksın. Sümme ibtede fekal Allahu la ilahe illa huve. Yani kendileri savut gibi yapsan, yani terkibde kullanmasan normal ma'dud harf şeyler gibi. El esma'l ma'dude Zeyd, Amr, Bekir gibi yapsan vakıf tam olması gerekir. Yani asvatlarla telaffuz hak, pak gibi onlarla telaffuz edildiği gibi. Ya da mahzuf müptedalara haber edildikleri zaman da tam vakıf yapılacak. Çünkü kelam tam olur. Ondan sonra gelen ayete başlanacak. Hazi elif lam mim. Tümme ibtede fekal Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Mefhum?
Böylesi.
Velhasıl o şeyler yani vakfı tam, kafi, öyle vakf onlar şeyler tecvidle ilgilidir. Ve lihâzil fevatih mahal minel i'râb fi men cealha esmâ lisver. Tabi bunları surelere isim kılanların yanında diyorlar bu şeylerin, bu harflerin i'rabta mahalleri var. Lenne indehu kesail esmail alam. Çünkü alemdir. Yani bunların yanında, yani bu böyle diyenlerin yanında yani normal alem isim, diğer alem isimler gibidir. İşaret veriyor.
Ne diyor herhalde? Bilmiyorum şey. Ve raf'al ibtidai tabi ev nasb vel cer, yani ya mesela tabzene raf'etir ya nasb'tir ya cerdir li sıhhatil kasemi biha, tabi kasem yapıldığı zaman o kan bizleti Allah mesela Allah vallahi ala lugateyn ve men lem yec'alha esma li suver. Buna bir bakalım. Bak orada ke kavlihi eksik var herhalde orada. Ve huve raf'al ibtidai ev nasb dur. Men cealaha esma yani عندك سائل اسماء لما هو الرفع الابتدائي او النصب. Bak mesela nasbede demiş bir takdiri fiil kasemi ha. Yani uksimullâhe. Ya da mesela Allah'a lef'alenne. Yani uksimu billahi lef'alenne. Cerde ala idmari harfil kasemi. Mesela ve kevna bi menzileti Allah'e. Yani uksimu yani Allah'a lef'alenne. Allah'a lef'alenne. Yani uksimu billahi lef'alenne manasındadır. Ya mesela Vallahi yani lef'alenne.
Evet.
Zaten o da harf-i cer mukadderdir. İyi. Mefhum?
Böyle şeyler.
Allah vallahi. El vav lil atfi ey yuqalu Allah bin nasbi bi nez'il khafidi. İl aslu uksimu billahi. Bak. İklil öyle demiş. Mesela Allah'a mansub. Yani bi nez'il khafidi il aslu uksimu billahi. Vallahi bil cerri ala admari harfil kasem. O da mezhep yok. Tamam. Yani hulasa dedik لأن عنده كسائر الأسماء العامة والرفع الابتدائي أو النصب والجر لسعة القسم بها وكونها بمنزلة الله والله على لغتين. Yani bazılar mesela Allah'a harfi cerri hasbediyorlar. Diyorlar yani uksimu billahi bayı hasbediyorlar. Allah'a mansup yapıyorlar. Bazıları da zaten Allah'ı mecrur olarak bırakıyor. Vallahi diyor. Ve men lem yec'alha esmaen lisuveri. Surelere isim yapmayanlar lem yetasavver en yekune laha mahal fi mezhebi. Lem yutasavver en yekune laha mahal fi mezhebi. Tabi onlar mezhebinde Arap'ta mahalli olması düşünülemez. Kema la mahallel cümletil mübtedeeti. Mesela ibtidai cümleye mahal olmadığı gibi. Vel müfredatil ma'dudeti. Mesela Zeyd, Amr, Bekir sadece böyle dediğin zaman onlara da Arap'ta mahalli olmadığı gibi zaten o zaman bunlara da mahalde Arap'ta mahalleri olmayacak. Mefhum? Kaç dakika oldu?
Evet.
28. Bese.
Güzel Seyda.
Burada duralım. 28 dakika diyor.
Siz,
Zaten az kaldı herhalde, 6 dakika mı diyor var. Buraya girsek belki bunun içinde çıkamayız. 6 yazıyor.
siz bilirsiniz.
Tamam. Anlaşılıyor değil mi?
Anlaşıldı Seyda. Allah razı olsun.
Ama tabi bu tefsirle ilgisi yoktu. Bu biraz daha fazla şeydir. Bu harflerle harflerle ilgisiydi. Ama anlaşılır herhalde.
Az okuduk baba, az okuduk bugün.
Ne?
Bu az okuduk.
Nasıl az okudu?
Yani çok okuduk da biraz daha okuyabiliriz aslında.
Sen al,
Ama zaman bitiyor zaten.
olmadı hafta içi ders. Bu hafta içi bir iki gün ders yapabiliriz. Seyda.
Şey gelmemiz lazım.
Çok var mı? Siz nereye orada durdular mı?
Hı.